Merhabalar sevgili balıklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili balıklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip görmüş olalım. Yıldıznamelere başlayacağız arkadaşlar. Eğer bugün yetiştirebilirsem Koç burcunun yıldıznamesini yayınlayacağım inşallah. Gece bayağı çalıştım çünkü. Eğer yetiştiremezsem tabii ki yarın Koç, Boğa, İkizler, işte Yengeç falan böyle devam edeceğiz. Burçların yıldıznamelerini açıklayacağız. Bir hafta böyle, bir hafta kahve ve tarot olarak devam edeceğiz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı, niyetinizi açıyorum sevgili balıklar. İnşallah güzellikler olsun diyelim. Hadi bakalım hayırlısıyla güzel şeyler yaşansın ve sizlere de göstermek istiyorum. Hadi bakalım. Şöyle bir bakın isterseniz. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili balık, çok karmaşık bir dönemdesin. Çok problemler yaşadığın, olayların üst üste geldiği bir durumda yaşadığın konularla alakalı bazı hissiyatlarında sıkıntılar olmuş olabilir. Yanlış hissettim ya da yanlış insana gönül verdim, yanlış insanla bir araya geldim, yanlış insanla konuşulmayacak şeyleri konuştum diyerek kendinizi suçladığınız bir durum olabilir. Bu konularla alakalı artık bir toparlanma dönemine girebilir ve insanlara tekrar yeniden güvenmemeyi ve güvendiğiniz insanlarla aranızdaki o güven problemini aşamadığınız için artık arayı açabileceğiniz durumlar olabilir sevgili balıklar. Bu gibi durumlarda artık yeniden başlayacağınız bir dönem olacaktır sizin için. Yeni ay sürecine giriyoruz. Yeni ay demek yenilik demektir zaten. O yüzden sizler de artık yeniliklere kendiniz gibi de adımlar atabileceğiniz bir durumdasınız. Arkadaşlar o kadar güzel bir fil görüyorum ki bakın size de göstermek istiyorum. Siz de görecek misiniz? Bakın hortumu burada arkadaşlar. Hortumu bembeyaz çıkmış. Fil de burada, gördünüz mü? Ne kadar net çıkmış, ne kadar güzel çıkmış gerçekten. Harika çıkmış ve arkadaşlar şanslısınız, uğurlusunuz. Çok güzel bir dönemde, uğurlu bir dönemde olabileceğini de bizlere gösteriyor tabii ki. Filiniz burada. <laughs> Fil de buradaymış. Yanlışlıkla yanlış yere bakıyorum ben de. Arkadaşlar evet. Şans dediğimiz yerde bir de arkadaşlar bilgiler ve donanımları da bizlere gösterir. Filler Hisli hayvanlardır. Duygularla alakalı konular gündeminize gelebilir. Yani hissettiğiniz duygusal anlamda belki de zor zamanda olduğunuz bir durum olabilir. Birilerini yanımda istiyorum. Eğer ağlayacaksam da birinin başına şöyle, birinin omzuna başımı şöyle bir yaslayıp hüngür hüngür ağlasam sanki içimdeki her şey gidecek, her şey daha iyi olacak gibi düşünüyor da olabilirsiniz. Hislerinizde yanılmadığınız bir durum olacaktır. Şimdi Balık burcu tabii ki yaşadığı zorlukları unutmaz. O yüzden hislerinde yeni bir düzenleme yapacaktır. Artık hislerinizde yanılmayacağınız bir durum söz konusu olacaktır. Ve sevgili balıklar, burada bir kapıyı öyle bir aralamışsınız ki kapı devasa büyük. Gerçekten çok büyük bir kapı ve o aradan böyle yan yan girmeye çalışıyorsunuz. Ve sevgili balık, burada bunun olması büyük fırsatlara adımlar atabilmek için o şansı, o fırsatı kendinizce siz de yaratmaya çalışıyorsunuz. Yani böyle otur otur bekle nereye kadar, ben bir şey yapmazsam o şey bana gelmeyecek diyerekten bir hareketlendiğiniz, o hareketi artık böyle ortaya çıkarttığınız bir durumdasınız. Demek ki sevgili balıklar, siz de artık böyle fırsatları yakalamak için kendinizde bir çaba harcayacağınız durumlar var diyor burada. Aynı zamanda leylek görüyorum. Leylek göçebe hayatı anlatır. Aynı zamanda haneye bebek haberiyle gelecek şenli bir haber olacaktır. Ve iş hayatında ya da kendi ev hayatınızda değişiklikler yapabilirsiniz. Burada göçebe bir durumdaysanız eğer yerleşik hayata geçmek istiyor olabilirsiniz. Artık uzun vadede bir yerde kalmak istiyorum. Sürekli taşın taşın nereye kadar dediğiniz durumlarda olabilir tabii ki. Ve sevgili balıklar, burada arkadaşım şöyle söyleyeyim sana, bacaklarının üzerinde yani çömelmiş bir şekilde duruyorsun. Çömelmiş bir şekilde durmam böyle hani bazen tansiyon problemi yaşarken böyle bir anda yere çökeriz falan ya, aynı o şekilde bir çöküş var arkadaşlar. Tansiyonunuza dikkat edin lütfen. Sağlık konuları biraz daha gündeme gelebilir. Baş dönmesi ve baş ağrıları, ciddi baş ağrıları olabilir. Belki vertigo durumu olabilir. Kulakla alakalı konularınız vardır. Tansiyonla alakalıdır. Ben hani daha fazla çeşitlendiremeyeceğim. Siz kendinizce çeşitlendirebilirsiniz. Bir sinema düşünün, sinema salonu düşünün. Herkes perdeye doğru odaklanmış. Perde simsiyah ama perdede herhangi bir şey yok ama birileri sürekli bekliyor. Demek ki sizinle alakalı herkes ellerini bir done geçecek diye öyle bir bekliyor ki sevgili balıklar. Yeter ki böyle onların ellerinde bir şey olsun, size karşı bir şey kullansınlar. Yani bu kadar kötü insanlar, bu kadar düşmankar insanlar sizi sanki böyle bekliyorlar ki aman o zaten bir yerde bir yanlış yapacak, biz de bunu alırız bir şekilde kullanırız gibi düşündükleri bir durum var.
Ama yani affedersiniz avuçlarını yalarlar. Böyle bir durum yok. Siz arkadan izliyorsunuz, diyorsunuz ki bunlar beklesin dursun yani. İstedikleri kadar ne yapmaya çalışırlarsa yapsınlar, ben hiçbir zaman yıkılmayacak bir durumdayım dediğiniz konumdasınız. Balık burcunun öyle bir kini vardır ki, şimdi benim yükselenim balık olduğu için ben çok kinci bir insanımdır mesela. Bana karşı yapılan hiçbir şeyi asla unutmam ve konuşmam da arkadaşlar. Bu konuda da inatçıyım. Konuşmamı isteyen insanlarla bile <laughs> aramı açarım yani. Öyle bir şeyim vardır, benim inatçılığım vardır. Ve gerçekten sevgili balıklar, sizde de bazen böyle durumlar böyle nüksedebilir. Onu söylemek istiyorum ve aynı zamanda arkadaşlar bir araç alımı gibi durumlar varsa eğer, araç alımı, kiralama, bilmem ne, onlarla ilgilenebilirsiniz. Rente kar işleri gibi gibi şeyler işte. Hani bunlarla ilgileneceğiniz durumlar olabilir. Ve baklava dilimleri görüyorum. Bunlar genel itibariyle eskiden Memluklularda kapı barokları niyetinde kullanılırdı. Baklava dilimleri. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir durum. Ve sevgili dostlar, burada iç içe olabilmek, birliktelik ve bütünlüğü sağlayabilmekle alakalı bir konuları bizlere gösterir. Ve aynı zamanda arkadaşlar sertlik, savaşçıl bir durumda olabileceğiniz konuları da tabii ki anlatır. Çok özür diliyorum. Savaşçıl, mücadeleci bir tavırda olabileceğiniz konularda olabilir. Böyle bir durum bizlere kendini göstermiş tabii ki. Düşman uyuyor, merak etmeyin. Düşman uyusun dursun. Ama bir yerde uyanmaya başlayacaktır. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın dediğiniz yerde işte o yılan bin yaşamış arkadaşlar. Zamanında başını ezmediğiniz o düşmanlarınız bir tık daha büyümüş, sanki biraz daha arsızlaşmış gibiler. Böyle bir durumda siz de gerekeni yapacağınızdan emin olabilirsiniz sevgili balıklar. Çünkü hiçbir zaman geri çekilmeyi arzulamayacaksınız. Siz tam tersi böyle o kişiye gereken cevabı, gereken durumu vereceğiniz bir durumdasınız da diyebilirim. Akar bir çeşmenin önünde durmuşsunuz arkadaşlar. Çok güzel, çeşmenin suyu akıyor. Harika bir hayrat gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir hayratın yanında gelmeniz, elinizle su içiyorsunuz arkadaşlar. Bu hem zorluğu gösterir hem de edeceğiniz dualar konusunda içinizin ferahlayacağı durumlar var. Ettiğiniz dualarda içiniz ferahlar. Merak etmeyin. Allah kimsenin duasını geri çevirmez arkadaşlar. Yani hiçbirimiz boşuna yaratılmış insanlar değiliz. İyilik yaptıkça iyilik buluruz. Bizler iyilik yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki iyilik yapılacak insanlara karşı. Yoksa başkalarına yani Hakkınızı helal etmeyeceğiniz insanlara bir şeyler yapmayın. O kadar söyleyeyim sizlere. Ve dostlar burada elinize bir bombayı tutuyorsunuz. Diyorsunuz ki bu saatten sonra artık patlayan patlasın. Çünkü ben bombayı elimde tutuyorum. Bildiğim bazı şeyler var. Ve ben bu bombayı patlatırsam herkes sarsılır diyorsunuz. O kadar sevgili balıklar. Bildiğiniz ne varsa bunu açığa çıkarmak, bunu açığa almak gibi bir durum olabilir. Ve siz birilerine böyle bir ders verebilirsiniz. Bomba elinizde, öyle söyleyeyim. Ve şöyle tabağımıza da bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz, bilgileriniz benim için çok önemlidir. Aynı zamanda bunları yapmanın da ücretsiz olduğunu da bilginize sunmak isterim. Böyle bir durum. Çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Sağ olun, var olun. Güzellikler sizlerle olsun diyelim. Ve size şöyle göstereyim arkadaşlar tabağımı. Ve hemen onun da yorumunu yapacağım. Tabii ki tabağımızda neler çıkmış söyleyelim. Şöyle bakalım. Arkadaşlar kurt görüyorum. Kurt güç, kuvvet demektir. Ani organizasyon gerektiren işler olabilir. Bir anda böyle ani toplanmanız gereken durumlar olabilir. Bunları unutmayın arkadaşlar. Kalabalık ortamlarda yer alabilirsiniz. Düğün, dernek gibi işlerde bulunabilirsiniz. 839 rakamı görünüyor burada. Şimdi bu rakamlar arkadaşlar tek tek söylenir. Şimdi 8 rakamı sonsuz ve karmik bir düzeyi bizlere gösterir. Bir konuda birini eleştirmişsiniz. Bakın 3 rakamı eleştirel bir durumu gösterir. Eleştirdiğiniz kişiden dolayı bir karma yaşamış olabilirsiniz. Hani deriz ya kimseyi kınamayın başınıza gelir diye. Böyle bir durum olmuş olabilir. Mesela ben de çok bağıran çocuklara şey diyordum ya, başımız ağrıdı artık falan diyordum. Benim çocuğum öyle <laughs> mesela. Yani arkadaşlar başımıza gelebilecek şeyler böyle yani durumlar olabilir. Bir konuda kendinize karma yaratmış olabilirsiniz arkadaşlar. 9 rakamı ilahiyat konuları bizlere gösterir. Yani burada yaptığınız karma ya da size dönen bir karma, sürekli aynı şeyleri yaşadığınız bir durumdaysanız eğer sevgili balıklar, burada Allah'a dua edecek, Allah'a dönecek bir durumda olduğunuzu göstermeniz lazım. Rızık konuları gündemde olabilir. Parasal konularda bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bu karma sizin parasal konularınızı etkilemiş, finansal konularınızı etkilemiş olabilir. Bu konularda da inşallah böyle ele alacağınız durumlar olacaktır. Düşünmek, düşünceye yoğunlaşmak, bazı şeyleri kişiselleştirmek ve kendinizi kendi iç dünyanızdan dışarıya doğru kendinizi ispat edebilmekle alakalı. Dışarıda ben kimlerleyim ve kimlere neler ispat etmem lazım. Bu konular gündeminizde olabilir. Bu mevzular tekrar yeniden konuşulabilir arkadaşlar. Beyaz gelincik görüyorum. Hayvan olarak söyleyebilirim.
Biliyorsunuz her delikten geçerler böyle. Eğilip bükülmeyen böyle kişiden çok etrafınızda her şeye böyle maydanoz olmaya çalışan birileri olabilir. Hatta gücün karşısında eğilip bükülen birileri de olabilir arkadaşlar. Siz dağ gibi duruyorsunuz, merak etmeyin, diyorsunuz ki ben dağ gibiyim, dağımın altı taş resmen ve asla ben kıpırdamam. Ben kendimi farklı noktalarda görüyorum, daha iyi konumlarda görüyorum. Bu tür insanlarla benim işim yok diyebilirsiniz. Arkadaşlar sözleşmelere, imzalaşmalara dikkat edin. Burada elinize kalem almışsınız, bir şeyler yazdığınızı görüyorum. Ya da bir yere bir dilekçe verebilirsiniz. Bu gibi durumlarda olabilir. Yani sevgili dostlar, resmi konularla ilgileneceğiniz durumlar söz konusu olacaktır. Ve şöyle sizin için kartlarımla devam edelim bakalım. Kartlar bana neler söyleyecek, onun da yorumunu yapmak istiyorum. Bakalım, ben karıştırıyorum arkadaşlar. Kartların anlamları, kartların yapısında neler anlatıyor onları da sizlere anlatalım isterseniz. Bazı şeylerde bir sonun başlangıcı olabileceğini söylemek istiyorum sevgili balıklar. Çünkü burada artık bir şeyleri sonlandırıp bitireceksin. Artık hiçbir şey bana göre değil ve ben artık bir şeyi sonlandırıyorum dediğiniz yerde kuşkular ve şüpheler duymuşsunuz. Birinden çok şüphelenmişsiniz arkadaşlar. Yani birinden öyle şüphelendim ki kendi içimde bu kişiyi bitirdim artık diyorsunuz. Ve bu kişiye karşı korunma ve kendinizi koruma altına aldığınız durumlar var. Resmen kendinizi tılsımlamış gibisiniz sevgili balıklar. Ben bu kişilere karşı kendimi koruyorum ve artık bunlarla yan yana gelmemek için gerekli çabayı gösteriyorum diyorsunuz. Bazı kaoslar yaşanmış, bazı şeyler üst üste gelmiş, birileri tarafından belki yaralanmış, zede almış olabilirsiniz. Bu kaos ortamından kendinizce sezgilerle uyanmışsınız arkadaşlar. Sezgisel şeyleri çok önce fark etmişsiniz. Böyle bir kaosun olabileceğini de fark etmişsiniz aslına bakarsınız. Ve belki de bu sizin rüyanızda şekillenmiş olabilir ya da şekillenecek olabilir. Bir kaosun içerisinde kendinizi buluyorsanız rüyalarınıza dikkat edin. Son zamanlarda gördüğünüz rüyalar sizi bu konuda yönlendirecektir. İşaretçi rüyalar sizin için geliyor sevgili balık burçları. O yüzden dikkatli olun demek istiyorum sizlere. Düzenli ve tertipli bir süreç geliyor. Kendinizi düzen altına alacaksınız ve diyeceksiniz ki artık bir şeyleri evet ele alıyorsam bunlar daha düzenli, daha tertipli bir şekilde olsun. Kendi hayatıma daha iyi bir şekilde yön vermek istiyorum diyorsunuz. İş, para ve kariyer konuları gündeminize gelebilir. Yeni bir işe atılım sağlayabilirsiniz ya da kendinizce bir iş kurabilir ve bu konuda Yeni bir şeyler yapabilirsiniz. Yenilikçisiniz. Belki ikinci, üçüncü işle alakalı konular gündeminize gelebilir. Bir işle uğraşıyorken ikinci bir işle daha uğraşmak gibi durumları da düşünebilirsiniz sevgili balıklar. Gerçekten öyle arkadaşlar. Geçim o kadar zorlaştı ki yani ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz gerçekten. İnşallah Allah herkese yardım etsin diyelim. Ve risk alacaksın. Delice risk almak diye buna denir. Gerçekten özellikle bir erkekle alakalı risk alacağım bir durum olabilir. Eğer beni izleyen erkek bir balık burcuysanız risk alacağınız konular var diyor burada. Risk aldığınız konular neticesinde ne olur dersek eğer ve kararsızlıklarınızın en azından üstesinden gelmiş olursunuz. Olumlu da ya da olumsuz ben bunu yaptım, en azından risk aldım, bunu düşünmüştüm ve içimde kalmadı dediğiniz durumlar oluşacaktır diye düşünüyorum. Ve şöyle bir de kartlarla devam edelim. Sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek dostlar. Haftanın enerjisini verecek. Bakalım bu hafta sizi ne gibi bir enerji bekliyor. Onun da yorumunu yapmak istiyorum. Ve şöyle kartlarımı karıştırdım. Ve bakalım aralarından seçmek istiyorum. Evet. Seçtim arkadaşlar. Siz de kendinizce lütfen seçin. Ben de seçeceğim. Yükselenim balık olduğu için. Ben seçtim arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Ben ilk kartı seçmiştim. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanabilirler. İnsanlara aldanmadığından emin ol. Gerçekten bu hafta ben bunu yaşadım arkadaşlar. Birilerine karşı ben hatta rüya görmüştüm. Gördüğüm rüyadan istinaden o insanların iyi insanlar olduğunu düşünmüştüm. Ve sonra bir arkadaşlık kurmaya başlarken sonra bir baktım hop olay daha farklı, durum daha farklı. Demek ki rüyam bana onlara karşı dikkatli ol demek gerekirken ben onu yanlış anlamışım. Olabiliyor böyle şeyler ve ikinci kartı seçenler içinse egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalarla ve ibadetle dengeyi sağlamaya çalış. Sen dengeyi zaten sağladığında her şey senin hizmetine olmaya başlar. Senin için olmaya başlar. Bunda korkulacak bir durum yok. Ego da kötü bir şey değildir arkadaşlar. Kendiniz, yani ego insanın kendidir zaten. O yüzden aman egolular bilmem neler bilmeyen insan konuşuyor tabii ki. Yani ego çok farklı bir şeydir. O yüzden siz de bunları daha iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Daha iyi olacaktır. Üçüncü kart seçenler, evet bakın size ne dedim? Dedim ki bakın tabağınıza demiştim. Bir şey size karma yaratmış demiştim. Bakar mısınız kartıma? Çıkan karta bakar mısınız arkadaşlar? Ne diyor? Karma diyor. Ya.
Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarda yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sebepsizce sana kötü davrananları içinden affetmeye çalış. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin olabilir. Arınmaya niyet et diyor burada. Ve sevgili balık burçları, arınmak için ne yapabilirsin? İyilikler yapın. İyilikler karma zincirini kırar. Siz de bunu yapmaya çalışın. Ve sevgili balıklar, yükselen balıklar, ay burcu balık olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.